E, kanun Sesi bir podcast kanalı temel olarak. E, içerisinde bir ses tiyatroları ve söyleşiler yayınladığımız belli temalar ekseninde hazırladığımız bir podcast kanalı. E, kanun temsil ettiği ve hani kanun sesi ne demek yani meselesine gelirsek de Ka aslında bizim böyle e, temsili bir şekilde seçtiğimiz bir harf gibi ifade edebiliriz. Yani jeneriğimizde de belki dinleyenler olacaktır. E, kadınların, queerlerin, kız kardeşlerin, kavganın, keşfin yani bizim için anlatmak istediğimiz bir sürü hikayenin bir sürü karakterin aslında temsili diye ifade edebiliriz ve hani kanun sesi dinleyicisiyle yaratıcısıyla aslında bir bütün hani bir bir arada olmayı da bir taraftan da temsil eden aslında bir kanalı ifade ediyor diyebilirim belki. Bir de belki jenerikten bir ekleme daha yapabilirim. Kimileri de diyoruz. Gerçekten aslında ana akım medyada veya sanat alanında çok fazla temsil edilmeyen, hikayeleri anlatılmayan ya da çok aslında sınırlı, yanlı bir şekilde anlatılan karakterlerin hikayesini anlatmak istiyoruz. Kadınlar, queerler, sınıfsal olarak yaş anlamında farklılıklar içeren karakterlerin hem kurmaca hem de kurmaca dışı formatlarda ve şekillerde anlatmak istediğimiz için aslında kanalın sesi diyoruz. Aslında bu proje neredeyse işte bir yılını dolduracak çünkü aslında pandemiyle birlikte başlayan bir projeydi. Bizler yani Kaan'ın Sesi'nin yaratıcı ekibi pandemi öncesinde aslında büyük oranda canlı sanat dallarıyla ilgileniyorduk diyebilirim. Mesela ben bir tiyatro sanatçısıydım. Genelde işte oyunculuk yapıyordum, yazarlık yapıyordum, eğitmenlik yapıyordum. Ama pandemiyle birlikte bildiğimiz anlamda tiyatro yapma ihtimali durduğunda ama üretmeye devam etmemiz gerekiyor bir yandan da hani şahsen ben feminist tiyatro alanında ilgilendiğim için etrafında bir sürü hikaye, bir sürü olay görüyordum ve bunları biraz dediğiniz gibi bir bellek oluşturma, yorumlama ihtiyacı oluşuyordu. İşte ilk aklımıza aslında o eskiden de bildiğimiz, dinlediğimiz ama biraz değişen radyo tiyatrosu formatı geldi. Aslında artık radyonun her yerde olmasıyla beraber buna işte audio ama ses tiyatrosu denmesiyle birlikte acaba aslında biz kısa monologlar, kısa oyunlar yazarak farklı kadın ve queer hikayelerine yer verebilir miyiz sorusuyla başladı. Sonra bunun aslında sadece kurmacayla değil, belirli söyleşiler yaparak, farklı hikaye anlatma biçimleriyle bir araya gelebilir mi sorusuna bir podcast kanalı kurduk. Burada aslında en başından beri e, ekip, geniş bir ekip olarak çalışıyoruz. Beri de o ekibin bir partisi çünkü aslında e, elektronik müzik alanında ve ses tasarımı alanında da çalışıyor. Belki o biraz anlatır ve ikinci sezona giden. Evet, evet yolu belki bahsedebilirim. İlk sezon tamamlandıktan sonra ardından böyle biraz daha hani şey fark ettik yani bu alanda ve bu şekilde üretim yapmak bir taraftan bize de iyi geliyor ve bir hikaye anlatmanın yolunu bulmuş oluyorsun. So biz buna devam etmek istedik ve ikinci sezonumuza doğru girerken de Google Podcast Creator Program, PRX Media ile beraber yapılan bir eğitim ve bir destek programı var. Buraya başvurduk ve buradan kabul aldık. Dünyadan seçilen 20 ekipten biri olduk sesi. Burada bir eğitime girdik. Yani podcast nasıl yapılır, dinleyici kitlesi oluşturmak ne demek, iyi bir içerik yapmak için neler yapmak gerekir, işte teknik destek olarak neler gerekir vesaire bir sürü ayrıntılı şekilde diyorum. Özellikle podcast alanında çok iyi içerik üreticileri, onların mentorları ve zaten büyümüş bir, ne diyelim, bir alana aynı zamanda bizde dair olabildik bu vesileyle. Sonra biz de tabii ki daha kararlı bir şekilde ikinci sezonumuza doğru zaten yaratmaya başladık. Evet. E, aslında belki şeyi de vurgulayabiliriz. E, bizim için önemli olan aslında işitsel bir e, deneyim kurmak. Bunu yer yer aslında e, belirli görsel tasarımlarla da desteklemek. Çünkü aslında e, işte tiyatro yapamadığımız, e, tiyatro oyunu sergileyemediğimiz, bir konsere gidemediğimiz, belki hatta arkadaşlarımızla, yakınlarımızla buluşamadığımız bir ortamda, e, sadece dinleyerek bir katılımı ve bir e, yaratıcılığı mümkün kılmak istiyoruz. Oyunlarda bu anlamda özgün müzikler, özgün hikayeler, üç boyutlu bir ses tasarımıyla böyle bir aslında bir sinematik bir sahneye ya da sahne üstünde izlediğiniz bir oyuna yakın bir deneyim sağlamaya çalışıyoruz. Aynısını ee, özellikle ikinci sezonda, Söyleşiler'de de gerçek hayattan hikayeler ve deneyimlerle böyle birbirini tamamlayan, hatta böyle e, dinleyicilerimizin de bize ses kaydı göndermesini, geri bildirim göndermesini istiyoruz. İşte sezon sonunda bir e, özel bölüm yapacağız. Dolayısıyla aslında giderek büyüyen, kurmacadan kurmaca dışına böyle özelden genele giden ve herkesi kapsayan bir e, şekilde tartışmak istiyoruz bir temayı. Örneğin, İlk oyun çerçevesinde yemek yapmak, yaz temasını tartışıyoruz. İkinci oyun çerçevesinde aslında beden temasını tartışıyoruz. Bütün bu temaların aslında bir kişiye özel olmadığını, yani o aslında feminist hareketin ikinci dalgada söylediği özel olan politiktir söylemini biraz aslında bugüne adapte ediyoruz diyebiliriz. Ya da aslında o, o bilinç yükseltme gruplarının daha dijital bir yolu gibi bir alan yaratmaya çalışıyoruz diyebiliriz. Ya oyunlar, ya zaten genel olarak sezonlar bir tema çerçevesinde oluşuyor. Yani biz bu sezon ne ele almak istiyoruz? Nereden doğru hikayelerimizi kuracağız? İlk sezon pandemi ile başlamıştı. Yani pandeminin kesiştiği, de işte kimilerinin sesi, pandemide duymadığımız hikayeler, pandemide az duyduğumuz hikayeler temel olarak. İşte pandemide yaşçılığı konuştuk, pandemide kasiyer kadınları konuştuk vesaire. Bunların öncesinde hikayesini kurmaca bir dünya ekseninde anlatıp Ardından şimdi kurmaca bir yerde ve bir anda kalan bir şey ama bir taraftan da bir gerçeklikte yaşıyoruz. Yani bir yerde gerçekten yani bir kasiyerin ya da işte pandeminin ekonomik olarak etkilediği bir kesimden de bahsediyoruz. Farklı vecelerini konuşmak gerekiyor. Sonra onu sadece o anda bırakmayıp yani tek bir yerde, tek bir 15 dakikalık bir anda bırakmayıp o bıraktığımız anı büyütüp, genişletip, tartışıp farklı bir yöne taşımak istiyoruz. İlk sezonda bunlar biraz daha e daha sosyolojik artık arka plan ve politik çerçevede belki daha yer yer akademik yere doğru gidebilen söyleşilerdi ama ikinci sezonda bunun çerçevesini de biraz daha derinleştirdik. Gerçekten bu deneyimleri bir şekilde beden temasını örneğin ikinci sezondan bir örnek verecek olursam. Beden temasını çok farklı şekillerde tartışabileceğimiz konukları davet edip biz de kendi deneyimlerimizi işin içine soktuğumuz. Yani hem dinleyicinin oyundan çıktıktan sonra hem bilgi alabileceği hem de bir taraftan deneyimini tartışabileceği hem de biraz böyle kafasını karıştırabilecek bir alana doğru götürmek istiyoruz aslında. Özellikle ikinci sezonda öyle bir e, yerine doğru gittik diyebiliriz yani söyleşilerde. Evet, bir soru ortaya atıyoruz. Mesela yasımızı nasıl yaşarız? Nedir bedenimizle derdimiz gibi bizim de aslında sadece soru soran kişiler değil de bizim de cevapladığımız ve hani yani farklı yaşlardan, farklı deneyimlerden gelen kişilerin de farklı cevaplar verebileceği, örneğin nedir bedenimizle derdimiz bölümünde iki konukla bunu yapıyoruz. Biri e, translık deneyiminden geçerken aslında e, yeme bozukluğu yaşamış birisi, diğeri de aslında bir beden olumlama aktivisti. İkisinin bambaşka deneyimleri var ama soruları soran ben, Beril, Nihal, bizler de bambaşka deneyimlerden geçmiş Dolayısıyla bir e, tartışma alanı yaratıyoruz. Bir de şu çok önemli, biraz yurt dışından da aldığımız esinle birlikte çok farklı podcast üretme biçimleri var. Yani nasıl ki şu anda mesela bir televizyon programı üretirken bambaşka örnekler çıkabiliyor. Podcast da böyle. Türkiye burada biraz daha daha yeni yeni keşfediyor. Biz biraz aslında bir işitsel belgesel gibi yani bir saatlik, iki saatlik söyleşiler yapıyor olsak da onları editleyerek bir aslında yeni bir hikaye ve bir anlatı kuruyoruz. İşin içine yine müziği, ses tasarımını sok yapıyoruz. dolayısıyla böyle kısa 20 dakikalık, 30 dakikalık yine belgeseller, hatta işte anlatı podcast'i, narrative podcast deniyor buna dışında. o yüzden söyleşilerimiz de hani sadece oyunla değil, söyleşilerde birbirini tam tamamlayan bir şey sunuyoruz. Belki şunu söyleyebilirim, şu anda ikinci sezonun ortasındayız. E, i̇ki oyun, iki söyleşi yayınladık. Kısa bir bu yayınlandığında o sezon arasında olacağız muhtemelen. Sonrasında e, iki oyun, iki söyleşimiz, bir de işte özel bölümümüz daha var. Onlar da aslında farklı konulara yine yemekten doğru bakarak, işte bir sofra sahnesi, bir audition sahnesi ya da bir açlık hikayesi e, üzerinden ee, sonra tabii bir yaz arası verdikten sonra yeni sezon için aklımızda farklı planlar var. Biraz böyle e, belki oyunları daha arkası yarın anlayışıyla bir seri gibi yapma planlarımız var. Ee, bunun böyle farklı farklı fikirlerimiz var. Belki belirli portreler üzerine gidebiliriz. Belki aslında daha daha fantastik polisiye gibi alanlara girsek en yani aslında alış yine, yine şeye devam edeceğiz ama ana akımda e, feminist bir dramaturji ile görülmeyen karakterleri anlatma iddiamız var ama biraz şunu istiyoruz. İkinci sezonu tamamlamak aldığımız bildirimlerden doğru neyi anlatmak lazım yapacağımız dönemde burada ülkede neler oluyor o da bizi çok sonuçta da e, esin veriyor. Bunları söyleyebilirim başka. Evet. Ya biz kanun sesinde herhangi bir yani bizi dinleyenler ya bu grup hani ne dinleyeceğimi bazen bilemiyorum ama kesinlikle belli bir kalitede ve belli bir politik işte feminist dramaturjide bir şey dinleyeceğim kesin. Ne algılamaları aslında bizim temel istediğimiz şey. Gerçi üçüncü sezonda çok da şaşırtabiliriz. Hani ama zaten şey seviyoruz hani. Mesela işte ikinci sezonda söyleşilerde ve oyunlarda bir değişikliğe gittik işte formatla alakalı. Üçüncü sezon daha da farklı olabilir. Daha em, daha geniş ve daha farklı üretimler de yapabiliriz. Daha başka hani sohbet içerikleri de yapabiliriz. yeni yani, bu formatlarımız. Yeni formatlar oluşturabiliriz. Yani çünkü aldığımız deneyimden doğru başka içerikler de üretmek istiyoruz. Kanlı Sesiniz sadece bir podcast kanalı değil de diğer içerik üreticilerine hani ilham verebilecek ve destekleyebilecek başka ağları ve başka e, üretim biçimlerini de e, ne diyeyim tetikleyebileceği, öncüsü olabileceği e, program ve fikirlerle de muhtemelen karşılarında olacağız diye düşünüyorum. Belki o zaman bize kulak vermek için işte bizi Spotify'da, Apple Podcast'lerde ya da web sitemizden dinleyebilirsiniz. Bizi herkes dinlerse ve bize geri bildirimde buluruz. Çok mutlu oluruz.